3. ayını kutlamış. En yakışıklı, en karizmatik, en yetenekli, Twitch'in en iyi yayıncısı 3. ayımızı kutluyor. Nice senelere Ferit abi. Seviliyorsun. Evet. Aynı şekilde biz de seviyoruz. Ben haklı bence. Tandariya 11. ay. Kemal 11. ayımız kutlu olsun. Üst komşum kızı benden hoşlanıyor. Ama ben yakında nişanlanacağım. Apartman girişinde numaramı istedi. Ben de verdim. Benim derdim ise bu kızın ablası. Bu nasıl bir ilişki ya? Size ne oldu oğlum? Melios'a 25. ay. Abi Twitch'e efsane bir özellik gelmiş. Twitch ana ekrana gel. F13'e bas. Arka fon uzaylı muzaylı hoş oluyor. Oha! Ana ekranda. Sonra yayın niye açmıyorsun? Sonra niye kaç gündür yoksun? Ben nasıl açayım şimdi bir hafta yayın? Bu rezillikle ben nasıl açayım bunu? Bir sürü sayfa yayınlayacak şimdi. Heh, okey. Ram pararam. Bakalım abi tek tek videolara. He? Görüntü neydi? İçin senden güzel bir hediye bulamadım Kemal'cim. Bu neymiş? Bu neymiş? Bana hediye... <clears throat> Ben de çizim mizim yaptı zannettim ya.
And then it turns back again when you tug on its winky.
Ha! Hey! Gelmiş Bitre'in babamız Duru anamız Emre Duru'nun abisi Cem Duru'nun babası Eray orospu çocuğu Kemal Rakun.
Seni iyi
Kemal beni ekliyorsun Steam'den gelecek ay 12 falan dinlemem, öbür aylar ben öbürlerine benzemem. Mal Ömer'in cebine koyayım. Vak haberi CSGO serverına selamlar. Twitch Prime'la oldum. Oradan prim falan kasarsın. Tamam o donate mi atmış lan bu?
1 2 3 TL. Bir de minimum donate'i göndermiş ya. İnsan 5 lira falan koyar buna. Minimum donate atmış 3 TL. <clears throat> Ne yazmış? Dur bakayım. Okumadığı nasıl belli? Yemin ediyorum var ya, benim izleyici değil mi işte? Yazısı okunmuyor. Muhammed 3 TL göndermiş. Selamlar abi, iyi yayınlar. ByNoGame'de para olmadığı için böyle bir yola başvurdum. Merak ettiğim bir şey var. 3-4 ay önce Amerikanya'dan sana evcil rakun gelecekti. Ne oldu ona? Bilmiyorum, haber yok hala. Bir de bu yazıyı yazdığım kalemi sana verdim. Şırınga gibi Ürdün'den getirdi babam. Bu arada babam da seni izliyor. Neyse iyi yayınlar. Yayında okursan çok mutlu olurum. Aa, teşekkürler. Allah'ın ayısı. Şaka gözlerini çıkart da dikkat et, ben oradayken oturma. Şimdi birincisi, sen bana Allah'ın ayısı diyemezsin. Ayılara hakaret olur. İkincisi, şaka gözlüğü esprisini artık yapamazsın. Yeter artık, herkes yaptı. Üçüncüsü, istediğim zaman istediğim yere otururum. Bu yanlış oldu. Doğru, bu olmadı. Bu olmadı. Oturmam. Puldark hoş geldin. 3 TL göndermiş. Kemal yarın ne giyeceksin bilmem ama şu şaka gözlüğünü bir çıkar. Lan amına koyduğum, bu şaka gözlüğü değil değil. Bu sanıyor ki burunla sakalla birlikte çıkacak. Bu tek gözlük be, yüzüm be o. Allah Allah. Hoş geldin. Adi Burak ikinci ayını kutluyor. SA diyor. AS kardeşim, teşekkürler desteğin için. Enes Bey 458 2 TL göndermiş. Orospu evladı Furkan, yayını izliyorsun. Görüyorum. WhatsApp'tan yazdıklarıma cevap ver. O 15 TL'yi senden alacağım. Yarın vermezsen evine gelmeyenin anasını sikeyim demiş. Fatih Işık.
Oluyor.
Fatih Işık. <laughs> Adam borçluymuş o.
O ne güzel bir donate lan öyle.
Abi inanılmaz. Adam borçluymuş oradan.
Bir de bunu söylerken para da vermiş ya.
Evet evet. <laughs> Devam. Bana yar olmayan devri devranın izzet ikramını sikeyim. Yansın ibneler, su veren itfaiyenin hortumunu sikeyim. Ben deli miyim? Mecnun gibi bir am için çöllere düşeyim. Verirse verir, vermezse Leyla'yı da sikeyim. Senin için Akın Vural 2 TL göndermiş, izlersen sevinirim demiş. Bakalım. <coughs> He? Ananı...
Ben herhalde bu yayın herhalde banlanırım ya. Bu yayın ya en azından şöyle bir gün falan atabilirsek, git zamana denk gelirse. Çalan varsa tabii ki de. Tabii ki de. Cavit Rızaev 2 TL göndermiş. Abi şu an haber geldi. Çok ağlıyorum. Benim okul arkadaşım seni izliyordu. Benim gibi sab olacaktı. Az önce ölmüş. Uyurken götüne yara...
Ya.
Hasta 7 TL göndermiş. Bu halini gördükçe yarılıyorum. <clears throat> Yüzümdeki kaybettikten sonraki tebessüm yeter.
Yok.
Bu ne abi?
Öyle bir baktı yüzüme giderken.
He?
Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Semizotu be. Bugün de semizotu için yakıyorum.
Ben ömrümde bu kadar.
Lassa sen de mi?